Halk bu üslerin de kapatılmasını isteyecek. Neden diyeceksiniz? Çünkü Lazkiye'deki halk herkesin bildiği gibi böyle bu kadar rejime bağlı değil. Evet, yani Lazkiye'yi şöyle bölelim. Lazkiye aslında sahil önemli bir şehridir. Oranın nüfusu da yaklaşık olarak %25-30 civarında Beşar Esad'ın yani himayesinde olan, ona tabi olanlar diyelim, ama %25-30 da asla Beşar'ı şimdi değil 40-50 yıldan beri Baas Partisi ve Esad geldi geleli hep karşı çıkmışlardır. En büyük olayların yaşandığı şehirlerden birisi Hama'dan sonra Lazkiye gelir. Hatta ve hatta devrimin başladığı ikinci hafta bakın Dera, Şam peşinden Lazkiye'de gösteriler başladı. Üstelik de iddiaya göre Lazkiye onun yani en büyük destek aldığı şehirlerin başında geliyor.